Merhabalar hocam. Benim biraz akut laranjitim var galiba. Televizyonda izlemiştim aynı belirtiler. Eşim de daha önce aynı teşhisle şu ilaçları yazmışlardı. Bunları bana yazabilir misiniz acaba? Alo? Heh. Efendim Koya? Doktorun yanındayım ben şimdi, ha? Öyle mi? Kimler geliyor? Tamam ben geçirim geçirim. Tamam geçirim ben geçirim. Şu nasıl? Geçeceğim geçeceğim canım ben dedim sana. Ha araba var var ayarlarım. Ha bir saniye. Ayağım da kaşınıyor da ayağım kaşınıyor. Ha tamam tamam oldu. Öksürecek gibi hissediyorum kendimi. Hasta olmaktan korkuyorum. Hasta olmam, değil mi? Doktorcuğum, ilaçlarım bitti. Ee, birçok ilaç kullanıyorum. Hangisi bitti bilmiyorum. Yazı ver. Boğazım ağrıyor. Aynı şekilde e, karnımda da çok ağrı var. Başım ağrıyor. Çocuklara da geçirdim sanırım. İkisinin de ağrısı var. Oğlum gel yapma buraya gel. gel. Buraya gel. Aynen. Gel buraya. Hocam e, iki saattir bekliyoruz ya. Bir ilaç yazdıracağım sadece. Muhane olmayacağım. Biz de sıradayız. yani, bir ilaç yazdıracağız burada ya. Kardeşim yapalım. sıralı bekle. Biz sabahtan beri bekliyorum. Bir çocuk kuyruktayım ben ya. sabahtan beri ya. Ama a, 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 iki saattir araba aşağıda bekliyor. Beni ya, ben de, iki bekliyorum. Beni ilerledim. Sıralı bekle kardeşim. Dışarı arada... çık çık. İlaç hazırsa da dışarı çık. Vadi olmuyor Hayret bir şey ya. Sabahları bunu biz altyazı iki çocukla manfo olduk hastane kuyruğunda. Allah Allah. Doktor 5 senedir kullandığım ilaç bu. Bu ilaçsız yapamıyorum. Bu ilacı bana yazacaksın. Yazacaksın diyorum. 5 senedir kullanıyorum bu ilacı. Bu ilaçsız uyuyamıyorum. Yazacaksın bana bu ilacı. Sadece bir ilaç mı? Doktorum, rapor almaya geldim ben. Rica etsem, gitmemiş çocuk okula. buçuk gün. Birkaç gün daha gitmezse okuldan atılacak. Çok zeki bir çocuk. Hayatı için, geleceği için vallahi bilmeyip benim de haberim olmadı. Olsaydı gönderirdim. Rica etsem, rapor yazar mısınız geçmiş günler için? bir kas gevşetici, bir ağrı kesici, bir mide içi ilaç. Dördüncü olarak bir ilaç yazarsanız iyi olur. Ben kusura bakmayın, ölürüm ama Ocak'ta yemeğim var, biraz daha çabuk olursa sevinirim. Arkadaşım, sabah eşim gelmiş, şu ilaçları istemiş, vermemişsiniz. Sizin derdiniz nedir? İlla ki sizin anladığınız dilden mi konuşalım? Şikayet edelim kardeşim sizi. Sizin maaşınızı biz veriyoruz. Vergilerimizle veriliyor sizin maaşınız. Bu ilaçları yazacaksın. Doktorum vallahi hiçbir şey yemiyor. Geç şöyle lütfen. Ben, ben, ben bir geliyorum abla. bir geç süre. Bu çocuk bir Ateşi var. Yok. Hayır ben geleceğim. Çalda deniz sıra. Ablacığım.